İmam Hasan Acara, doğum tarihi 1300, ölüm tarihi 29 Temmuz 1970, Kağızman'da büyük imam olarak tanınmaktadır. Kendisi Gürcistan'ın Acara kentinden. Acara şimdi şu anda özerk bir cumhuriyet olarak Gürcistan'a bağlı. Fakat bunun geldiği dönemlerde bir kent imiş. Soyadı Acara olduğundan dolayı zannediyoruz ki Acara'dan geldiğinden dolayı da soyadını almıştır, Acara soyadını. Yani şimdiki tarihle 1884 doğumlu. 1970'te 86 yaşındayken vefat etmiştir. O dönemde muhacir olarak Acara'dan, Ahılkelek'ten, Ahıska'dan Kağızman'a çok insanlar gelmiştir. Acara 1600'lü yıllarda Osmanlı'nın eline geçmiş. 1820'lerde yapılan Türk-Rus Savaşı döneminde Ruslara bağlanmıştır. Orada hem Gürcüler, hem Ermeniler, hem Müslümanlar yaşamaktadır. Bu Müslümanlar da o zaman savaştan kaçarak muhacir olarak gelmişler çeşitli bölgelerine Anadolu'nun. Burada Kağızman'a da yerleşmişlerdir. Hasan Acara Kağızman'da yukarı kümbet, yukarı camide imamlık yapmıştır. Büyük imam olarak büyük hizmetleri geçmiştir Kağızman'da. Efendim, bunu Hacı Binalı Adalar'dan şimdi videomuzun ekinde gidip dinleyeceğiz. Onun da birebir yaşadığı olaylara tanıklık edeceğiz. Cemalettin Adalar ile birlikteyiz. Hacı Binalı Adalar'ın yeğeni, Hacı Galip Adalar'ın oğludur. Geldik, ruhuna bir Fatiha okuduk. Allah mekanını cennet eylesin. Ruhu şad olsun. Cemalettin Adalar abimiz de bakalım bu hususta bize ne söyleyecek.
Şimdi Sait kardeşim, bu gibi çekimleri yaptığın için sana teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hasan Acara Babamı, amcamı çok severdi.
Evet.
Onlarla her zaman buluşurdu. Kahvede oturur çay içerlerdi. Ben o zaman 9 yaşındayım.
Evet.
Yani şöyle böyle hatırlıyorum.
Evet.
Sonradan öğrendiğime göre bizim sülaleden olan İshak Aşıklı'nın bacanağıdır kendisi.
Evet.
Tanıdığım kadarıyla üç tane oğlu var. Sabahattin, Salahattin, Vahdettin.
Evet.
Tabii bunlar yurdun çeşitli yerlerinde ikamet etmektedirler.
Onlara da buradan selamlar olsun.
Evet.
Babalarının ruhu şad olsun.
Amin. Salahattin Acara'yla Kırklareli'nde iyi bir sohbetimiz olmuştur.
Evet.
Çok değerli insanlardır kendileri. Allah hepsinin işini gücünü rast getirsin. Tabii değerli insandı babaları. Kağızman'ın sayılan büyük imam diye halk tarafından tanındı.
Çok da öğrenci yetiştirmiştir.
Evet, çok da öğrenci yetiştirmiştir.
Evet.
İmdat Hoca ya da kitaplarını devretmiştir ona.
Evet.
Uygun gördüğü için o kitaplarından çok insanlar yararlanmış. Allah razı olsun, İmdat Hoca da o kitabıyla halka hizmet ediyor.
Evet. Daha detaylı olarak, Hacı Binalı Adalar'dan dinleyeceğiz.
evet,
Bu mezarlıkta, Zuvar mezarlığında yatan bütün meftaların ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun.
Hasan Acara'ya da Allah mekanını cennet etsin.
Ruhu şad olsun.
Ruhu şad olsun. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Efendim, Kağızman'da doğup büyüyen, yaşayan Hacı Binalı Adalar ile birlikteyiz. Hemen yanında da Cemalettin Adalar oturmakta. O da bizim hece vezniyle şiir yazan halk şairimiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Kağızman'a 1930'lu yıllarda muhacir olarak gelen ve Yukarı Cami dediğimiz Feyzullah Bey Cami'de imamlık yapan, oranın restoresini, İmam Hasan Acara hakkında hacım bildiklerini bize aktaracak. Benim bildiğim kadarıyla Gürcistan'da bulunan Acara muhitinden gelip Kağızman'a yerleşmiş ve burada soyadı kanunu 1934'teydi, sanırım.
evet, Doğru.
O zaman Acara soyadını almışlar ve Kağızman halkı onu büyük imam olarak tanımış, günümüze kadar da ana gelmiştir. Ona müezzinlik yapan Müezzin İbrahim Alıcı.
Lakabıyla Çolak İbrahim, mahlasıyla Aşık Erdem'i. O da onun müezzinliğini yapmıştır. Her ikisinin de ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun.
Hüseyin Halife.
Efendim, söz sizde hacım. Benim bildiğim buydu. Bundan sonrasını siz anlatın, biz dinleyelim.
İbrahim Acara'dan evvel Hüseyin Halife diyirdik.
Evet.
Oranın hocası oydu.
Evet.
<clears throat> O geldikten sonra müezzinliğe geçti Hüseyin Hoca. Ondan sonra İbrahim Alıcı.
Onun da ruhu şad olsun. Soyadı neydi? Evet. Soyadını hatırlayamadım. Ondan sonra İmam Acara
İmam Acara Hocası oldu.
Yukarı Cami'nin imamı oldu.
Büyük imam diyordu ona.
Evet.
<clears throat> Biz de akşam namazından sonra giderdik yatsıya kadar onun yanında okuyorduk. Kur'an okuyorduk.
Evet.
O camiye çok güzel bakıyordu. Her pencere mencerelerini, bütün kapısını mapısını yeniledi. <clears throat> Ona arsa olarak da belediye başkanı vardı o zaman. Beylerin Muğdat Bey dedi. Ona bir arsa verdi. Orada kendine ev yaptı. Kağızman'da evlendi.
<clears throat> Kimlerden evlendi hacım?
Alıcılardan.
Alıcı.
Hacı Tesidar'ın Hacı de onun bacısından evlendi.
Evet.
<clears throat> İki oğlu vardı, oldu. Artık kızımız olup olmadığını bilmiyorum.
Evi bu hamamın yanındaydı, değil mi?
Hamamın üst tarafında bir de, orada bir boşluk vardı, tarla. Orayı verdi. Orada ev yaptı. Orada bostan ekirdi. <clears throat> Biz de ara sıra da gider bostandan bir şeyler şey yapırdık.
Yerdiniz.
Alırdık. Allah rahmet etsin. İyi bir adamdı. Kağızman'da çok adam yetiştirdi. Çok adam okuttu. Talebe okutuyordu.
Kağızman'ın ondan sonra hangi imamları böyle iz bıraktı hacım?
Hasan, Hacı Hasan Kişioğlu. Ondan sonra o oraya geçti.
İmam oldu.
İmam oldu. Ondan sonra Yaşar isminde birisi vardı. O oldu.
Servet Hoca.
Servet Hoca'yı okudu. Çok, çok da hafız yetiştirdi.
Değil mi?
Servet Mervet hep orada yetiştiler.
Şeyin, İmam Acara'nın.
Enver Atlı.
Enver Atlı. Allah ölenlere rahmet eylesin.
Amin, amin, amin.
Kalanlara da sağlık, selametlik ihsan eylesin.
İmdat Hoca.
İmdat Hoca zaten onun kitabını İmdat Hoca'ya vermişti.
Bu Kızılkiliseli İmdat Hoca.
Kızılkiliseli İmdat Hoca.
He.
Çok köylülerden de yanında okuyanlar vardı.
Yani büyük hizmeti geçti.
Tabii.
Dini hususta.
Birisi Cizmalı Mehmet derlerdi, Camışlılı. O cizmalarından namaz kılıyor. <clears throat> Kötek'te. Ben cizmandan kılacağım. Diyor tamam. Fetva verir. Kıl sen namazın cizmalarından kıl. Gelir bu Hoca Efendi'nin orada da görüyor. Cizmalarından namaz kılıyor. Diyor ben fetvayı Lömen Hoca verdi. Diyor ki hocam namaz kılmıyordu. Ben ile fetva verdim, namaz kıldı. Sen de fetva ver, namazları ayağından
cizmaları çıkarsın. <laughs> O da güzel.
Çok büyük Kağızman'a faydası oldu. Çok talebe yetiştirdi, çok hafız yetiştirdi. Biz de gide yanında okuyorduk.
<clears throat> Allah razı olsun.
Her düğüne giderdi. Sesi çok üstte gidi. Öyle hoparlör ne zaman yoktu. Hep o ezanı okurdu. Diyerdi ki Büyük İmam ezan okuyor.
Güzel miydi sesi hacım?
He?
Sesi güzel miydi?
Çok sesi üstte gidi, güzeldi, inceydi.
Onunla beraber muhacir olarak gelenler kim vardı hacım?
Ondan Enser geldi. Ondan sonra Enser geldi. Enser'den sonra babası geldi.
Babası Müjdeci.
Enser Bağcı. Bahçacı, bahçacı.
Onlar bahçeciyle uğraştığı için Bahçeci soyadını almışlar.
Evet.
Yani bayağı bir Kağızman'da fidan aşılamış ve satmış. Hatta onun
çok emeği onun da.
Fidanları hep Iğdır'a gitmiş. Kayısı fidanları.
<clears throat> Onun üstüne Macir diyordu ona.
Evet, evet.
Enser'in ismi Enser'di oğlu. Enser yetiştirmiştir. <clears throat> Allah makamını cennet etsin.
Allah gani gani rahmet eylesin, mekanları cennet olsun.
O zamanın belediye başkanı Muğdat Bey ona bir yer verdi, ev yaptı orada. Şimdi orası artık bütün 6-7 kat bina olmuş.
Evet, evet. Kağızman binalaştı. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler hacım. Çok teşekkür ederim, saygılar, sevgiler sunarım.
Allah senden de razı olsun, sağ ol, var ol. Allah hanıma da şifa versin.
Amin, amin. Cümlesine, içinde de bizimkilere.